Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pıtırı yani kuşumu tanıtmayı göstereyim size. Bir pıtırı göstereyim. Şu an gördüğünüz gibi dur. Durun bir saniye. Tamam. İşte bu benim kuşum Pıtır. Şu an tabii şeyde olduğu için yakınlaştırmak zorunda kaldım. Bir bakın. Şuna. Evet, bu benim kuşum Pıtır. Çok tatlı bir kuş Pıtır. Bugün de Pıtır'la ilgili şey konuşacağız bugün. Pıtır'la ilgili şeyler gösteriyorum. Pıtır en çok ne yemeyi sever? Tabii şunu. Pıtır ikinci. Pıtır'ın salıncağı nasıl bir şeydir? Çalan bir salıncaktır. Göstereyim şu alttakiler dizinler. Pıtır. Tamam. Üçüncü bölüm. Pıtır. Pıtır en sevdiği oynayacak oyuncak nedir? Tabii ki de budur şu an. İşte şu an gördüğünüz gibi Pıtır oyuncağıyla oynuyor. Tabii hemen tabletin üstüne geldi. Tamam. Dördüncü şey. Ne ya? Ya. Tamam, dördüncü şey. Suyu göstermeyeyim bu. Nerede? Dur bakalım. Ne göstersem ya? Ne de göstersem bilmiyorum. Neyse tamam. Onun yerine tamam biz şey gidelim. Tamam, nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse yani bu kadar şey var sadece Pıtır'la ilgili. Pıtır'la ilgili videomuz bitti. Hadi bay bay. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yani like atmayı unutmayın sakın. Bay bay. Kafa sallıyor. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.